Alo. Evet ben bağlattım. Bekliyorum. Ha Sait abi. Abi ben evdeyim. Bu kapının önünde bir araba var. 4 saattir burada. E'si çıkıyorum işte. Eğer onlar gelmiyorsa biz gideriz. Bekle bekle, bu ne ya?
Otur oturduğun yerde Ramiz. Zaten işler karışık.
Nasıl karışık? Bilmediğim bir şey mi var abi?
Senin şu çocuk Kenan
Ne olmuş Kenan'a?
yok ortada.
Nasıl yok? Bendeydi abi.
Ondan sonra işte gelmedi. Gazinodan biri görmüş en son. Şeyle,
Kimle?
senin kanlılarla.
Nerede görmüşler?
Süleymaniye Camii civarında. Bana bak. Bir başına sakın bir işe kalkma. Duydun beni? Ramiz. Ramiz.
Kenan neredesin? Kenan. Neredesin Kenan? Neredesin Kenan? Ramiz!
Neredesin çocuk?
Ramiz abi.
Ramiz uyandın.
Kenan.
Yorma abi kendini. Dinlen biraz. Selma gel biz çıkalım.
Acıyor mu çok?
Fena faka basmışsın. 4 kurşun çıkardılar vücudundan.
İyi olacaksın ama. Merak etme. Mecbur eve getirdik. Ama doktor hep gidip geliyor. İyileşecek dedi.
Sen neredeydin çocuk?
Dediğini yaptım abi. Selma'yı aldım çıktım. Haber bekliyordum senden.
Tamam. Fazla şey yapma.
Haklıydın çocuk. Tuzaktı.
Kim peki? Hain kim?
Hain beni oraya gönderen.
Oo, <laughs> uyanmışsın sonunda.
Uyandım abi.